57 numaralı grup. Peki atasözünüz ne?
Üzümünü ye bağını sorma.
Üzümü niye bağını sorma. Hadi bakalım, hazır mısınız?
Evet.
Hadi.
Üf ya, evde de yemek yok. Ne yesem acaba? En iyisi ben gideyim. Kızlar, kızlar.
Ne kadar dramatik bir oyun.
Efendim, efendim. Bana bir yemek alıp gelebilir misiniz? Tabii ki anne. Tabii ki.
Mahmut amcadan alalım. O çok iyi. Evet. Acaba buradan alsak bir sorun çıkar mı?
Mahmut amcaya gidelim.
Bir şey diyeceğim. Mahmut amcanın bir şey diyeceğim.
Ama Mahmut amca da aynı satıyor. Şimdi bundan alalım.
Mahmut <laughs> amcanın yemekleri daha güzel oluyor.
Bundan alalım. Anne, anne.
Anne. Anne. Alo.
Aldık, al, ye, ye.
Aldık.
Doy doy ye.
Allah'ım ya. Yemin ederim Mahmut amcadan almadık.
Hadi devam edelim.
Sinirim tepedi ya.
Benim de ya.
Ne dramatik bir oyun. Her seferinde aynı oyun.
Kızlar, kızlar. Gene ne oldu anne?
Ne oldu?
Bunları nereden aldınız siz?
Seni hiç alakadar etmiyor.
Sır işte anne. Neymiş bu sır? Söyleyin.
Üzümünü ye bağını sorma anneciğim.
Ben Ne? Sen
Ne oldu anne? Annem olmadı.
Niye söylemiyorsunuz bana?
Annem sır.
Söyleyin. Sır, sır.
Sır.
Anne sır.
Sır.
Söylemeyeceğiz.
Söylemeyeceğiz.
Değil mi? Teşekkür ediyorum. Gelin bakalım. Evet, selamlaşalım. Teşekkürler. Alkışlıyoruz.
Ay ben de. Öğretmenim bir de maket var.
Evet, 3 boyutlu resim maket gibi. Evet. Bu ne?
Normal bir hal.
Üzümünü ye, bağını sorma diyor. Evet.
Bir de orada bu da şurada yazıyor.
Tamam.
Sana verilene bak, ötesini karıştırma.
Tamam.
Burada da bir canavarımız var.
Teşekkürler. Tamam. Teşekkür ediyoruz.